Arkadaşlar merhaba. Daha önceki dersimizde antet oluşturmuştuk şunu. Onu izlediyseniz şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. İkinci aşamada anteti bu şekilde oluşturduktan sonra çizimimizin e, etiketleyeceğiz. Yani bir şey içerisinde, çerçeve içerisinde koyacağız ki çıktı aldığımızda bize kolaylık olacak. Şimdi şu şekilde hazır bir çerçevemiz var. iki yüz seksen yediye iki yüz. Bunu alıyoruz. Direkt AutoCAD'de çiziyoruz. Şu şekilde. Hatta benim kendi bilgisayarımda çizilmiş var. Onu da açayım. Oradan hareket edelim. Ee, bu, bunu çizmek biraz zaman aldırıyor. Çok da komplike bir şey yok. Siz görebiliyorsunuz sadece. Bakın burada ölçüleri var. Bir saniye ben şu ölçüyü alayım. Ben yani daha önce bunu çizmiştim zaten. iki yüz seksen yediye iki yüz değerinde. Daha sonra şu her bir çizimin arasındaki çerçevenin arası beş milim. Tamam arkadaşlar. Buralara eşit parçaya bölüyoruz. Zaten ben teknik resim e, şeyinde bu var. Şu bizim slaytımızda. Bakın beş, iki yüz seksen yedi, elli, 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 kırk iki buçuk, elli. Burada sadece şeyi oluşturmanız gerekiyor antet oluştururken. Şu kısma A, B, C, D, E, D diyorsunuz. Şu kısma da bir, iki, üç, dört, beş, altı diye devam ediyorsunuz. Buraya kadar tamam, zaten problem yok. Sayıları ortaya koyuyorsunuz. Bir de şu katlama çizgilerini mutlaka yapmanız gerekiyor. Hani sayfanın ortasını gösterdiği için standartlara göre daha düzgün gözüküyor. Şimdi benim sayfamda dediğim gibi oluşturulmuş. Burada daha sonra oluşturduğumuz anteti alıyoruz arkadaşlar. Şu kısma koyuyoruz. Şu kısma, bu bizim daha önceki oluşturmuş olduğumuz şu antet. Bakın şu. Şimdi tekrar sileyim. Gereksiz bir şey oldu burada. Şu antet. Bunu oluşturduk ya, daha sonra getirdik bunu şu alt kısma oturtturduk. Daha sonra bunun tamamını seçiyoruz ve blok diye belirtiyoruz. Ve çerçeve olarak da istiyorsak hepsini tek bir layer'da yapabiliriz. Ama yazılar küçük olsun arkadaşlar. Çok büyük olmasın. Bunlar çerçeve olsun. Burada farklı olarak şunlar sanırım çerçeveler. Hangisi farklı olduğunu anlayamadım. Tıklayalım. Neyse. Buradan hepsini blok yaptık. Şuradan. Ve daha sonra komutumuzu yazıyoruz. Ha, burada blok yapmadan önce bir şey daha var. Size şunu söylemek istiyorum. Bizim A dört kağıdımız kaç kaç büyüyordu hatırlıyor musunuz? Şimdi iki yüz seksen yediye bu iki yüz. Öyle değil mi? Peki bizim A dört kağıdımızın ölçüleri neydi? Hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. Ben şu teknik resim dersimizden açıp bakayım bir arkadaşlar sizle birlikteyken.
Ve üzerinden hareket edelim. Şimdi bakın şurada A dört ölçülerini vermiştik. A dört kağıdımızın ölçüsü neydi? iki yüz ona iki yüz doksan yedi. Peki biz antette niçin iki yüze iki yüz seksen yedi yaptık? Onu açıklayayım. Bunun nedeni çıktı alırken sayfayı tam ortalamanız biraz zor oluyor. Tamam arkadaşlar. O yüzden şu kısımlara şey koymamız gerekiyor. beş milime hizalama çizgisi. Şu şekilde on olsun bunun boyu. Daha sonra yine şuradan beş milim yukarı çıkıyoruz. Şu şekilde on yapıyoruz. Tamam. Bunun nedeni de hizalama çizgisi. Yani çıktı alırken kağıdı bunun içerisinde hizalıyoruz çerçeveyi. ona, şurası da on olsun. Şu şekilde trimle fazlasını budayalım. Örneğin şurayı aldım. Bu şekilde. Ha. Bunu alıyorum arkadaşlar. Daha sonra diğer çizgilerle beraber diğer yere de koyup getirdim. Hizalama çizgisini şu kısma da koyacağım. Döndürüyorum. yüz seksen derece. yüz seksen derece aldım bunu. Karşısına koyuyorum. İstiyorsanız bunu dört tarafını da koyabilirsiniz. Daha estetik oluyor, simetrik oluyor ya da sadece bir tarafına da koyabilirsiniz. Tamamıyla seçim sizin. Bakın beş milim burada var şu kısımda. beş milim de öbür tarafta var. İstiyorsanız biz bunun da bu tarafına da koyalım. Zaten yapış seçmiştik. Kontrol V ile tekrar yaptık, yapıştırdık. Şunu döndürelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şuraya getirdik. Şu şekilde döndürdük. Şu şekilde. Bu da diğer bir aşamamız. Şimdi arkadaşlar bunun rengi biraz farklı olsun. Çok göze batmasın. Bunun için de özel bir layer tanımlayalım. Şuraya geliyoruz. New layer diyoruz. Ve buna e, kılavuz çizgisi diyebiliriz. Kılavuz diyelim. Bunun görünürlüğü çok az olsun arkadaşlar. Çok görünür bir çizgi olmasın. Ve rengi de belli belirsiz bir şey olsun şu şekilde. Sadece çıktı alırken biz onu sayfaya ortalamada kullanacağız. Tamam. Geldik. Şunları seçtik.
Şunları seçtik. Şunları seçtik. Daha sonra bunları seçtik ve şuradan geldik kılavuz dedik. Tamam. Şimdi dikkat ettiyseniz A dört boyutuna ulaştı bu. Bakın iki yüz doksan yediye iki yüz on olması gerekiyor. Evet, iki yüz on. Kağıtlar şu şekilde A dört kağıdı kat kat büyüdüğü için bakın bunu iki skala yaparsanız A üç olur. Bir iki skala daha yaparsanız A iki olur. Bir iki skala daha yaparsanız A bir olur. Tamam. Şimdi biz bunu blok yapıyoruz ve blok diyoruz. Blok komutunu hatırlıyoruz herkes herhalde. Kısa yolu V B. Objelerin tamamını seçiyoruz. Arkasına şuradan objeyi yakalama. Ben hep size söyleyeyim. Hep sağ alt köşeyi belirleyin. Şu kısmı şuraya tıklıyoruz. Daha sonra şuraya da şey yazalım bu kısma da. Antet iki diyelim. Çünkü birincisi ilk baştakiydi. Şimdi antet iki. Yani antetin ikinci aşaması olduğunu gösteriyor. Şu kısmı hatırlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Return kaydediyor bilgisayara. Şu da kaydettiğimizi geri getiriyor. Tıkladık. Bu isimde biz bir tane daha var diyor. Ben muhtemelen daha önce oluşturduğum için sonuna artı bir koyayım ki en güncel olduğunu göstersin. Tamam arkadaşlar, burada yazılarımız çıkıyor. Bu şekilde şu an antetimizi oluşturduk. Ve bu anteti iki skala yaparsak şuradan, bak şunu tıklıyoruz, tamamını seçtik. Bir noktaya tıkladık. iki yaparsak A üç boyutu oluyor. A üç boyutu neydi? Bakalım birlikte sizinle genişliğine. beş yüz doksan dört. A üçün boyutu neredeydi arkadaşlar? Şu. A üçün boyutu beş yüz doksan dört, görüyor musunuz? Ya zaten A üç iki tane A dört oluyor. dört tane A beş oluyor. Yani burada biz şimdi A üç boyutunu getirdik. Biz tekrar bunu çizimimiz A dörtten çıktı alacağız. Ona göre ayarlıyorsak yine skala diyoruz. Ya da direkt şuradan tıklayabiliriz. Şu şekilde seçiyoruz. Yine aynı noktaya. Peki iki değil de bu sefer sıfır nokta beş yapıyoruz. Ve bunu küçültüyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? iki yüz doksan yedi. Örneğin burada ben çizim oluşturdum ve bunu çıktı alacağım. Kontrol P'de bilgisayarımda sanal bir e, yazıcı varmış gibi davranıyor. P D F dönüştürücü. E, istiyorsanız buraya da bir kısaca tanımlatayım. Kontrol P dediğimizde yazıcı ayarlarına bir girelim. Bakın burada yazıcı tipini seçiyoruz. Ben şu an P D F dönüştürücü. Şu kısma geldiğimizde burada formatlar var. Monokrom dediğimizde siyah beyaz çıkartıyor. Diğerlerden no monokrom veya şey seçmiyorsunuz. No yapıyorsunuz. Monokrom dediğinde siyah beyaz çıktı alıyor. Evet diyorsunuz. Ondan sonra kağıt tipini seçiyorsunuz. A dört. Şu kısımda birkaç tane seçenek var. Limit belirliyorsunuz. İşte onu belirliyorsunuz. Siz Windows'u seçin. Windows dediğimizde bir pencere açılıyor. Pencerenin içeriğini seçiyorsunuz şu şekilde. Şu an ön görünüşte aldığınızda bakın şu şekilde. Veya kağıt şeyini yatay olarak ayarlayalım arkadaşlar. Şu kısımda Kağıt. Ha bu arada şunu center yapalım. Pardon, bir de kağıt boyunu onu kaçırttık gözden. Şurada bir yerde kağıt tipi de olacaktı. Şu ha. Kağıt tipinde şu şekilde yapalım. Ve şimdi izleyelim. Bak görüyor musunuz? Tam ortalıyor. Bizim çerçevelerimiz kenarda kaldı. Çizimimiz görüyor musunuz? Şu tanımladığımız çerçeveler tam sıfırda kaldı ve çizimimiz bu şekilde oluşturuldu. Tamam arkadaşlar. Şurada antette standart kontrolün şeyini değiştirmekte fayda var, skalasını. Antetimiz bu şekilde. Şunu da hatta blok patlatalım. Bakın. Şunu standart kontrol desek kısaltacağız. Standart K desek yeter zaten arkadaşlar. K dedik, tamam yeter. Şu an tekrar bloğu alalım. Objemizi de yine seçiyoruz. Tamamını nokta belirliyoruz. Ve antet iki antet artı bir plus plus diyelim. Az önceki de şeydi arkadaşlar. Okey dedik. Yine bunları isterseniz doldurabilirsiniz. Parçanın adı. Tamam, bu şekilde antetimiz şu an hazır arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.